T V Bolu nokta com.
Değerli basın mensupları, kıymetli eğitim çalışanları, Eğitim Bir Sen Bolu Bir Nolu Şube olarak eğitim öğretim yılı başında yaşanan sorunları dile getirmek, çözüm önerilerini ve taleplerimizi açıklamak, eğitim çalışanlarının sesi olmak üzere düzenlediğimiz basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Her eğitim öğretim yılında büyük bir heyecan ve mutlulukla başlayan öğretmenlerimiz bu yıl heyecan ve mutluluklarına gölge düşmüştür. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı eğitim çalışanları açısından önceki yıllara göre ekonomik zorlukları daha fazla hissettiğimiz bir yıl olacak. Eğitim çalışanlarının mali haklarında onlara rahat nefes aldıracak bir iyileştirme yapılması artık elzem olmuştur. Bugün buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na ve devletimizin üst düzey yöneticilerine sesleniyoruz. Eğitim çalışanlarının bütün enerjilerini işine, bütün vakitlerini sevgili öğrencilerine ayırabilmeleri için bu problemlerin bir an önce mutlaka çözülmesi gerekmektedir. Her eğitim öğretim yılı başında sadece öğretmenlere verilen eğitim öğretim tazminatı eğitim çalışanlarının tamamını kapsayacak şekilde genişletilip bir maaş tutarında verilmelidir. Eğitim çalışanları birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Bu sebeple eğitim çalışanları arasındaki ayrım son bulsun ve eğitime hazırlık ödeneği eğitim çalışanlarının tamamına bir maaş tutarında verilsin. altıncı dönem toplu sözleşme masasında tarihi bir başarı olarak elde ettiğimiz üç bin altı yüz ek gösterge kazanımına şeflerimizin dahil edilmemiş olması çalışma barışı ve huzuruna, iş verimine olumsuz etki etmektedir. Bu adaletsizliklerin giderilmesi, şeflerimiz, teknikerlerimiz başta olmak üzere bütün eğitim çalışanlarına ve bütün kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek göstergenin verilmesini talep ediyoruz. Eğitim öğretiminin sağlıklı bir şekilde işleyişi ve yönetilmesinde en önemli unsurlardan birisi olan şube müdürlerine makam tazminatı verilmesi ve özel hizmet tazminatlarının artırılması zorunluluk arz etmektedir. Meslek kanunun getirdiği uzman ve baş öğretmenlik düzenlemesinin öğretmenlikten gelen şube müdürlerinin ve eğitim yöneticilerinin de faydalanabileceği bir düzenlenmesi artık zaruri hale gelmiştir. Kamuda bir milyonun üzerindeki istihdam sayısıyla öğretmenlerimiz en büyük çalışan grubunu oluşturmaktadır. Çalışanlar arasında toplumsal saygınlığı en yüksek kesim olan öğretmenlerimizin sorunlarına yasal dayanak oluşturmak adına on dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yürürlüğe giren Öğretmenlik Meslek Kanunu sahanın beklentilerinden uzak bir şekilde öğretmenlerimizin eğitimin paydaşlarının görüşleri dikkate alınmadan hazırlanmış ve kabul edilmiştir.
Sınav esaslı getirilmek istenen kariyer planlaması bizim Eğitim Bir Sen olarak beşinci dönem ve altıncı dönem toplu sözleşme taleplerimiz ile örtüşmemektedir. Sürecin başından beri ifade ettiğimiz ve her platformda haykırdığımız gibi sekiz yılını dolduran öğretmene uzman öğretmen, dört yıl uzmanlık yapan, meslekte on iki yılını tamamlayan öğretmene de baş öğretmenlik ünvan ve hakları verilmelidir. Eğitim Bir Sen olarak toplu sözleşme teklifimiz esas olsun, sınav tartışması son bulsun diyoruz. Bizler yetkili sendika olmanın omuzlarımıza yüklediği sorumluluğun bilinciyle kanun çıkmadan önce toplu sözleşme döneminde hazırladığımız ve teklife uygun olarak sekiz yıl süreyle fiilen öğretmenlik yapmış olanlara uzman öğretmen, en az dört yıl süreyle fiilen uzman öğretmenlik yapmış olanlara da baş öğretmenlik ünvan ve haklarının verilmesini bir kez daha talep ediyoruz. Öğretmenlik mesleği zaten kariyer mesleğidir. Öğretmenlerimizin tek derdi ünvan sahibi olmak değil, ekonomik olarak rahatça geçinebilecekleri ücrete sahip olmaktır. Kanunun bu haliyle uygulanması halinde okullardaki çalışma barışı bozulacak, bu durumda eğitim öğretime olumsuz yansıyacaktır. Hükümetimizi ve siyasi partilerimizi meclisin açılması ile birlikte mevcut yasa ile ilgili düzenleme yapmaya davet ediyoruz. Öğretmenlerin altmış yıllık hayali olan ve bir oldu bittiğiyle yasalaştıran öğretmenlik meslek kanunu öğretmene destek kanunu olsun. Öğretmenlerin kabusu olmasın. Hükümetimizi sesimizi duymaya, meclisin açılmasıyla birlikte yasal düzenleme yaparak yanlıştan dönmeye çağırıyoruz. Meslek kanunu öğretmene köstek değil, öğretmene destek kanunu olsun diye buradan bir kez daha haykırıyoruz. Enflasyon ateşinin sabit gelirleri tüm şiddetiyle yaktığı bu günlerde alınan banka promosyonlarının anlamını yitirdiği, eriyip gittiğini hepimiz görüyoruz. Ekonomik dalgalanmadan önce yapılan anlaşmalar karşılığında çalışanlara ödenen rakamların bir an önce güncellenmesini veya ihalenin tek taraflı feshedilerek yeniden yapılması gerektiğini savunuyoruz. Bu konuda İl Milli Eğitim Müdürlüğü vasıtasıyla ilgili bankaya teklifimiz resmi olarak iletilmiş, verilecek cevaba göre bundan sonraki adımlar atılacaktır. Kar oranlarında rekorlar kıran bankaların kazançlarını başta maaş müşterilerine borçlu olduklarını hatırlatarak kayıpları önleyici, müşterilerini tatmin edici promosyon artışlarını bir an önce gerçekleştirmelerini talep ediyoruz.
Geçtiğimiz yıl ilk defa pansiyonlu okullarda ve kurum yemekhanelerinde görev yapmak üzere istihdam edilen ve bu alanda büyük bir açığı kapatan aşçı ve aşçı yardımcısı arkadaşlarımızın görev tanımları bir an önce yapılmalıdır. Bu arkadaşlara asıl görevlerinin dışında başka bir görev kesinlikle verilmemelidir. Milli Eğitim Bakanlığı Kurum İdari Kurul toplantısına alınan karar gereği görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları takvime bağlanarak iki bin yirmi iki yıl içerisinde gerçekleştirilmeli, sınav takvimi bir an önce ilan edilmelidir. Bunun yanında sözleşmeli personel uygulamalarından bir an önce vazgeçilmeli, kamuda kadrolu istihdam esas alınmalıdır. Değerli basın mensupları, bütün bunların dışında yerelde, Bolu'muzda yaşanan, özellikle de eğitim yöneticilerinin, öğretmenlerin, eğitimin diğer paydaşlarının görüşleri alınmadan, fikirlerine değer verilmeden alınan kararların ilimiz eğitimine zarar verdiği bilinmelidir. Üstten bakışlı, ben yaptım oldu bitti mantığının eğitim sürecini olumsuz etkilediği göz ardı edilmemelidir. Unutulmamalıdır ki eğitimde başarı bütün unsurların uyumlu, huzurlu ve barışık olmasına bağlıdır. Bu duygu ve düşüncelerle öğrencilerimize başarılı, eğitim çalışanlarımıza mutlu, milletimize huzurlu bir yıl geçirmesi temennisiyle Eğitim Bir Sen Bolu Bir Nolu Şube olarak katılım ve katkı gösteren herkese teşekkür ediyoruz. Başarı, sağlık, mutlu ve huzurlu bir eğitim öğretim yılı diliyoruz. Katılımlarınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
T V Bolu nokta com.